Azerbaycan ordusu Ermenistan ordusuna ait kışlayı imha etti. Kışlanın vurulma anlarının havadan çekilen görüntüleri paylaşıldı. Tüm cephe hattında kontrolü elinde tutan Azerbaycan ordusunun Karabağ'ın kalbi olan Şuşa'yı her an alabileceği öğrenildi. Öte yandan Dağlık Karabağ'daki Hankendi kentinde Ermeni güçlere ait mühimmat deposunda büyük bir patlama meydana geldi. Sonunuz cehennem ateşinde bitsin. Topraklarını işgalden kurtarmak için operasyon yürüten Azerbaycan ordusunun Ermenistan ordusuna ait bir kışlayı imha ettiği bildirildi. Dağlık Karabağ'da bulunan Hankendi şehrinde bir depoda cephedeki Ermenistan askerlerine gönderilmek üzere mühimmatların araçlara yüklendiği sırada patlama meydana geldi. Habere göre Hankendi yakınlarındaki bir mühimmat deposunda mühimmatlar kamyonlara yüklendiği sırada patlama meydana geldi ve yangın çıktı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada yangının kısa sürede depoya sıçradığı bildirilerek şiddetli bir patlama meydana geldi denildi. Açıklamada mühimmat deposunun Ermenistan ordusunun Ağdere'deki 10. Muhrip Tümeni ve 5. Muhrip Alayı'nın top ve diğer birimlerine silah ve mühimmat sağladığı ifade edildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın verdiği bilgiye göre Ağdere, Ağdam, Hocavend ve Gubadlı istikametinde Azerbaycan birliklerinin aldığı önlemler sonucunda Ermenistan ordusunun çok sayıda kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kaldığı bildirildi. Tüm cephe boyunca durumun Azerbaycan ordusunun kontrolünde olduğu aktarıldı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada cephenin Terter istikametinde Tonaşen köyünde konuşlu bir kışlanın Azerbaycan ordusunca top atışlarıyla vurulduğu ifade edildi. Azerbaycan'ın tüm cephelerde Ermeni güçlere ağır zayiat verdiği öğrenildi. Habere göre Tonaşen köyünde Ermenistan ordusu 10. Muhrip Tümeni, 7. Muhrip Alayı'nın kışla, karargah, cephane ve diğer askeri altyapısının imha edildiği belirtildi. Bakanlık kışlanın vurulma anlarının havadan çekilen görüntülerini paylaştı. Öte yandan askeri uzmanlardan alınan bilgiye göre tüm cephe hattında kontrolü elinde bulunduran Azerbaycan ordusunun Karabağ'ın kalbi olarak bilinen stratejik nokta olan Şuşa'yı her an ele geçirebileceği öğrenildi. Gündemi, güncel konuları ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olabilir, videolarıma yorumlarınızı yazıp beğenebilirsiniz.